Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir bölümden daha hoş geldiniz hepiniz. Öncelikle bayramınızı kutlarım. Küçüklerin gözlerinden, büyüklerin ellerinden. Belki de ters söylüyorum bunları, hiç bilmiyorum ama bugün bayramın ikinci günü falan, aynen cuma günü. Tabii bu videoyu bir sene izleyen, bir sene sonra izleyenler olacak. Diyecek ne bayramı falan filan diyecek. Geçelim o muhabbetleri dedikten sonra ne anlattım ben de bilmiyorum ama bugün yine FIFA iki bin yirmi birde hep FIFA geliyor diyorsunuz. Değiştireceğiz, bakacağız. Görevlere bakalım. Şurada Sosa, Sosa, Sosa. Sosa görevi var. Sosa'yı ben keşke önceden yapsaydım. bir saat altı şey bir gün altı saat kalmış. Ben bugün niye konuşamıyorum bayram heyecanından ya. Neyse, bunları yapmamız için Squad Battles oynamamız lazımmış. Aslında ben de bugün ee, başka bir şey oynamayı düşünüyordum. Division Rivals oynamayı düşünüyordum. Oyna dedik. Kadromuzu göstereyim mi? Hadi bir de kadromuzu gösterelim. Kadro gelsin. Kadro geldi. İşte üç tane tots transferi. İlki Altay Bayındır. Kalede Altay olacak. bin dokuz yüz doksan sekiz doğumlu. bir doksan sekiz boyu varmış. Altay bir doksan sekizmiş. İyiymiş. on beş bin yedi yüzü aldık. on beş bin aldık. Nitelik bilgileri falan filan. Oyuncu özellikleri geçtik. Sonraki transferimiz forvet arkasında oynayacak bir oyuncu. Kanatta da oynar, forvet arkasında da oynar ama bugün forvette oynayacak. Çünkü santrafor kartını aldık. Avcı da basılmıştı. Santrafor'da başlasın dedik Aboubakar yerine. Aboubakar'ın daha iyi kartını alırız. doksan üç doğumlu, bir seksen bir, yüksek orta, solak. Ee, beceri hareketi üç, zayıf ayak dört, güzel. Görüyorsunuz hızlanma seksen bir, avcıdan artı on geldi doksan bir, diğeri doksan dokuz, güzel bir kart, dayanıklılık seksen dört, idare eder. Ya bu kartların birazcık daha iyi olmasını beklerdim. Tots'ta da kadro çok değişik gelmiş. Ben kadroda bir orta sahada Atiba, Atiba olmasa Josef, Josef olmasa Salih. Ya bu üçlüden kesin gelmeli. Taylan'a bile getirebilirlerdi ama yok, onlar gelmemiş. Değişik oyuncular Bikli'ye Mikli'ye gelmiş. E, Boupendza yok, Diouf yok, Kyle Larin yok. Bunlar çok şaşırttı. Hadi Beşiktaş'tan çok oldu dersin, Larin'i almazsın. E, Boupendza, Diouf'un da kartları yok zaten. Hatay'da oyuncuların kartları yok çoğunun. Hadi onları da geçtim. E, sola bari e, en yüksek rating ben baktığımda internette Nwakaeme vardı. Nwakaeme olmasa Max Gradel'i alırsınız Sivas'tan. Adem Büyü'yü falan almışlar. Onu da anlamadık. Olsun. Sağ tarafa bir geçelim. Raşit Ghezzal. O da doksan iki doğumlu, bir seksen iki boy. O orta düşük. Güzel, iyi diyelim. Beceri hareketleri dört, bir beş beklerdik. Zayıf ayak üç, normal zayıf ayağı kötü. Ee, nitelik bilgilerinde doksan dört seksen dokuz güzel bir hızlanması var. Buna da güzel bir kart basabiliriz. Bitiricilik için. Güzel, doksanda dayanıklık. Ghezzal'den memnunuz ama biz seksen sekiz doksan olsa daha iyiydi ama düşük kart olduğu için bu kadar yükseltebilmişler herhalde anca. Ya daha yavaş yavaş kadroyu toparlayacağız. Bakacağız, inşallah Sosa'yı da alabiliriz. Rakibimizin kadrosu da gelsin. Buraları da geçelim böyle. Buralarda böyle konuşurken bu videoyu beğenip yorum yapıp abone olursanız çok çok sevinirim.
Ee, profesyonel altı dakika başlattım. Çünkü artışa geçmemiz lazım. Yeni sezona daha iyi hazırlanmamız lazım. Kadroları geldi. Eric Cantona var. Neymar var. Sağda Keita Balde sanıyorum. Çok da sanmıyorum. Öyle bir şeyler. Kendi evimizdeyiz. Önce bronzlara karşı oynadık. Squad Battles'ta dokuz attık. Sonra diğerlerine karşı dünya klasında oynadık. dört yedik, beş yedik. Şimdi profesyonelde bakalım ortasını bulabilmiş miyiz? Yeni transferlerimiz de var. Oyuna Bakasetas başladı. Salih geriye doğru bıraktı. Atiba Hutchinson. Atiba'dan sağ Valentin Rozier. Aman aman Donk. Gir araya. Yapmayın çocuklar. Luyindama çok iyi müdahale. Ati. Ati pas hatası. Saint-Maximin bıraktı. Neymar. Neymar'dan iyi top. Şut geldi. Eric Cantona acımadı dakika yedide bize. Ne olduğunu anlayamadık. Gol geldi. Cantona attı. Deli gibi de seviniyor. Sinirlenirim ama böyle olursa Cantona. Bakalım Altay golü nasıl yemiş? Kalede Tots Altay var ama Luyindama'nın bacak arasından geçmiş. Allah Allah. Şanssızlığa bak ya. Bak direkt bacak arası. Püh. Kontrol ederken Diatta'ymış o da. Keita Balde değilmiş. Luyindama yine araya girdi. Luyindama bayağı iyi. Luyindama bayağı iyi. Nwakaeme. Nwakaeme verdiği yerde Bakasetas. Bakasetas. Bakasetas çalımlar Salih'in önüne doğru. Salih kaleciyle karşı karşıya. Salih uçan. Salih golü attı takımın on numara. Golü geçti ya. Nasıl ya? Valentin Rozier. Rozier ters ayağla güzel top. Nwakaeme'ye doğru kafayla da indirdi Salih. Nwakaeme'den aldı Salih. Çok iyi pas Bakasetas'ın önüne doğru. Bakasetas gidiyor. Sol ayak bir oyuncu Bakasetas. Karşı karşıya Bakasetas. Gol geldi. iki dakikada iki gol. Kahve içiyor. İrfan Can sevinci yapıyor. Galatasaray'a gönderme değil arkadaşlar. Sakin olsun Galatasaraylı arkadaşlar. Rakibe bir gönderme geliyor. Biz kahvemizi içerken de size gol atarız diyoruz. Bakasetas sol ayağla çok iyi bir vuruş. Salih önce golünü attı, sonra asistini yaptı. Salih'in golündeki asist de Bakasetas'a aitti herhalde. İkisi iyi anlaştı. Korneri yeniden Luyindama'ya doğru gelir mi? Ortaya açtık. Luyindama'ya doğru kafaya çıktık. Olmadı Nwakaeme. Pop! İnanılmaz bir top çıkartıyor Pop. Nwakaeme nefis kontrol. Süper voley. Süper voley kaleci Pop. Ters eliyle çıkartıyor resmen. Top Bakasetas, Bakasetas aradan Bakambu'ya doğru, Bakambu, Bakambu ikinci devre girdi, Bakambu, kaleci Pop, seken top Raşit Ghezzal ortayı yapacaktı Mendy. Diatta'dan iyi çalım. İçeri kadar da geliyor Diatta. Oo, Diatta. Golü yedik arkadaşlar.
Son zamanlarda hastayım. Maçı anlatmaktan yani her dakika maçta öksürüp tıksırıyorum, su içiyorum. Daha yeni de gördünüz yani boğazım o kadar yırtıldı ki gözümden yaş geldi. Şurada golü yedik boşu boşuna yani. İnanılmaz. Her beğeni bir geçmiş olsun. Her abone bir ilaç bana. <laughs> Evet, ticarete döküyoruz işi. iki iki oldu. Bakasetas geriye bıraktı Nwakaeme. Beni kaçmasını bekliyor. Nwakaeme kaçmıyor. Caner topu tuttu. Oynayacak arkadaşına da Taylan oynadı. Taylan'dan tek top Bakasetas. Bakasetas kaçan arkadaşı Bakambu'yu gördü. Cedric Bakambu, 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 Bakambu. Golü yaptı. Golü yapan bir Bakambu var. Sonradan girdi. İkinci devrede Salih'in yerine girdi. Bakasetas geriye geldi forvet arkasına. Bakambu ileri geçti. Nefis bir aradan top. Bakasetas'tan bir gol. iki asistle maçı süslüyor resmen. Karşı karşıya güzel bir gol. Of, bu boğaz ne olacak benim bu boğaz. Uuu, hakem sandım. Hakem sandım ben bunu. Hakem sandım. Gözüm neredeyse yapma. Yapma. Altay lütfen. Altay. Bravo Altay. Bravo Altay. Aferin Altay. Aslanımsın, koçumsun, bir tanemsin Altay. Odegaard. Odegaard gör oradaki boşluğu Pepe. Nicolas Pepe geliyor dakika doksan. Pepe geldi. Birebir de etkili Pepe. Bir çalım denedi. Çalımını attı Pepe. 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 Pepe dışarıda. Ne çalımlar, ne çalımlar, ne driplingler. Harika geldi, dışarı attı. Ters ayağı zayıf onun da. Odegaard'dan müdahale et. Atiba'dan pas. Bakambu, Cedric Bakambu topu sakladı. Pasını yaptı Odegaard. Odegaard aradan top Pepe'ye. doksan artı üçte bitmek üzere. Pepe yaptı ortayı, son atak. Pop çıktı, yumrukladı. Gezzal'de aşan top. Neymar doksan artı dört derken güzel, rekabetçi, mücadelesi yüksek bir karşılaşmadan galibiyetle ayrılıyoruz. Bitti. Boğazlar bitti, boğazlar. Profesyonel altı dakika. Bu sefer rakibimiz kimmiş bakalım. Yedekleri de iki tane Arjantinli aldım arkadaşlar. Asist yapalım kişi olsun. Rakibimiz de orta düzey. Aynı bize göre. Adama Traore var, hem de avcı basmış. Zaten adam doksan dokuz koşuyor. yüz dokuz, iki yüz dokuz falan koşacak. Kendi evimizdeyiz yeniden. Diego Armando Maradona'nın koreografisiyle seyircilerimiz gelmiş. İki tane de dediğim gibi Arjantin'de oyuncu aldım. Ocampos'la Correira'yı aldım. Onu da otuzuncu dakikada yirminci dakikada oyunu alıp, e, asist yapmamız lazım ki Sosa'yı alalım. Bakasetas'ın vuruşuyla başladı Salih. İyi bir maç olsun dileğiyle Luyindama.
Caner. Rodrigo'ymuş pardon, Rodrigo. Geriye doğru çekti. Trippier. O Coutinho içeride, dışarıda. Hem içeride hem dışarıda. Jota. Jota iyi bir çalım Rozier'e. Karşısında Donk var. Chamberlain Donk'u da geçti. Oo. Oo, Altay. yüzde yüz gol pozisyonunu çıkartan bir Altay Bayındır var. Atiba topu çıkartamadı. Tsimikas geliyor. Tsimikas karşısında Atiba var. Atiba, Donk ön direk gol. Atiba'nın yanlış pası, Donk'un adamı kaçırdı. Atiba orada yanlış pas verebilir. Çünkü boş arkadaşı yoktu. Herkes doluydu. O bölgeye Ghezzal'e doğru oynadı. Ama orada hata, Donk nasıl vurdurttu o topa, ben onu ben kavrayamadım. Burada Pres'te de Atiba'nın suçu var biraz. Pres'te sert olsak iyiydi ama penaltı yaptırmaya korktuk. Da Donk çok kötü, Donk çok kötü. Of, Jota ne çalım attı lan bana. Chamberlain, Atiba geldi aldı. Orada Valentin Rozier yerden. Raşit Ghezzal'e. Ghezzal iyi bir çalım denemesi. Bıraktığı yerde Ocampos. Ocampos kaçan arkadaşı Bakasetas var. Havadan oynadı. Kaleci de açılır mı? Açılmadı. Bakasetas aldı sol ayağına. Bakasetas golü yaptı. Golü yaptı. Yumruğu da çaktı. Bakasetas hem plase golünü yaptı hem de Ocampos'un asistini aldık inşallah. Asistlerde Arjantinli oyuncularla asist yap diyordu ama dünya klasında mı diyordu, profesyonelde mi diyordu onu unuttum. İnşallah dünya klası değildir. Dünya klası çok zor arkadaşlar yani. O zorlamasın bize. Güzel bir plase golü. Correira çekti, baktı. Correira. Correira aradan. Bakasetas direkte patladı. Hem asist hem plase gitti yine. Direkte patladı top. Allah'ım. Ghezzal'den Atiba'ya. Atiba. Atiba'dan Rozier'e. Rozier geldi. Bindirdi. Bastı geliyor Rozier. Valentin Rozier. Rozier yerden Bakasetas. Nefis gol. FIFA'da golü öldürdük böyle. Durdu. Yere de düştü Bakasetas. Kartın hakkını veriyoruz. Yerden sert orta. Kaleci müdahale etti. Bakasetas da kayarak golü yaptı. Orada plase tuşuna bassam plase gol olur muydu acaba? Çok iyi, çok iyi. Correira, Correira sıfıra kadar indi. Yap ortayı arka direk. Çık kafa dışarıda. Odegaard. Bu da kaçtı. Boğazlar gitti yine. Ocampos'un pası sayılır mı acaba? Bakasetas geliyor. Bakasetas, Bakasetas, Bakasetas çekti. Baktı. Kaleci boş. Bakasetas yine kaleci. Atmıyoruz. Ghezzal tek top. Ocampos.
Campos aradan Ghezzal'e doğru, yap bunu Ghezzal, yap bunu Ghezzal, yap bunu Ghezzal. Dışarıda. Aman Allah'ım. Arjantinlerin verdiği bütün pasların hepsi dışarıda. Plase atsam bütün görevleri tamamlayacağız belki de. Atmadık plase, atmadık. Ghezzal indirdiği yerde o Campos. Campos. Campos'tan nefis top. Bakasetas. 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 Hem plase hem asist. Hem plase hem asist. Bakasetas dinliyorum diyor. İşte bu. Hem plase hem asist hem de galibiyet. Sakin kaldık. Bu sefer yaptık. Lan kaymış adam da yere, az kaldı onu da kurtarıyorlarmış. Ters ayağla güzel plase. Yine Altay'da kaldı top. doksan artı iki verildi. Bizim boğazlar bitti. Boğazlar bitti resmen. Ölüyüz, bitiyiz. Caner çıkıyor ileri. Vinicius kovalıyor Caner'e. Caner. Aradan kaçan Correira'yı gördü. Correira. Arkada koşan arkadaşını da görebilir mi? Correira döndü, baktı. Correira, Correira. Raşit Ghezzal'e doğru. Ghezzal plase, gol! dört oldu. doksan artı üçte dört oldu. Raşit Ghezzal pıt, o da düştü. Bu kartla ilk golünde buluşuyoruz Ghezzal'in. Raşit Ghezzal attı golü. Correira asisti yaptı, bir Arjantinli daha. Acaba sayılacak mı bunlar, bakacağız maç sonunda. Dünya klası mıydı, profesyonel miydi hatırlayacağız. Maç da bitti bu arada. Konuşamıyorum, yutkunuyorum, duruyorum. Yani boğazlar bitik. Hat-trick yapan Bakasetas topu da alıyor anı olarak kalsın diye. Bakalım görevleri tamamlayabilmiş miyiz? Yani La Liga'yı, Magiga'yı toplayamayız. Sosa'ya geldik. birde dört. Bu ne? Süper Lig oyuncularıyla asist yap. Hep Arjantinlerle yaptık herhalde. Bir asist gelmiş. Salih'ten geldi herhalde. E, Bakasetas da yaptı burada. Allah Allah. Bunu yapamadık da. Dünya klası zorluğunda. Bu ikide üç. Güzel. Bu altıda bir mi? Arjantinli oyuncular ara pasla diyor. Abo. İşimiz iş. Biz bir günde bunu tamamlayamayız. Ama hayırlısı. Bu videolukta bu kadar da diyelim arkadaşlar. Videoyu beğenip yorum yapıp abone olursanız, desteklerseniz çok çok sevinirim. Elimizden gelen en iyisini yapmaya çalışıyoruz bu <laughs> hastalık döneminde, bu e, zorlu görevlerle. Keşke önceden birazcık tamamlamaya başlasaymışım. Neyse, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.